Herkese merhabalar. Sömestr tatili geldi ve şimdi hep birlikte dinlenmenin, eğlenmenin, gezmenin, enerji depolamanın tam zamanı. Sömestr tatilinde ne yapacaksın Tonguç evladım benim?
Öğretmenim gezip arkadaşlarımla buluşacağım.
Harika fikir. Gerçekten de arkadaşlarımızla buluşmak, gezmek, kitap okumak, dinlenmek bu tatilde en fazla hak ettiğimiz şey. Çünkü Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak 2024'ü bitirdik ya, kolay değil. 2025'e geldik. Yepyeni bir tatile geldik. Sömestr tatilinde dinlenmek en doğal hakkımız. Yaşasın, artık birinci dönem bitti.
Yaşasın.
Harika, mükemmel bir şekilde birinci dönemi bitirdik. Şimdi yapmamız gereken en önemli şey dinlenmek. Dinleneceğiz, enerji depolayacağız ve ikinci döneme bomba gibi hazırlanmış olacağız. Uyku düzenimize dikkat ediyoruz.
Öğretmenim tatilde bari geç yatayım.
Hayır, geç yatarsak emin ol Tonguç'um boyumuzun uzamasını olumsuz engelliyor. Çünkü saat 22'de yatakta olduğumuz zaman vücudumuz daha hızlı gelişiyor. Boyumuz daha hızlı uzuyor. Eğer boyun uzun olmasını istiyorsan mutlaka mutlaka saat 22'de çoktan uykuya dalmış ol diye rahat rahat horlamaya başlamış ol. Çünkü saat 22 ile saat 2 arasında insanın büyüme hormonu salgılanıyor ve bak ayağını böyle tutarsan ayağın uzamaz ama ayaklarını böyle tutup uzattığın zaman kemiklerin de uzuyor ve boyun da uzuyor Tonguç evladım benim. Tabletle fazla vakit geçirmiyoruz. Tabii ki oyunlar oynayacağız, videolar izleyeceğiz, arkadaşlarımızla sohbetler edeceğiz ama tabletle fazla vakit geçirmek dikkatimizi dağıtabiliyor ve en kötüsü de gözlerimizi bozabiliyor. Çok önemli bir şey, beslenmemize dikkat ediyoruz. Yine sabahleyin kahvaltımızı yapıyoruz. Öğlen yemeğimizi, akşam yemeğimizi sıkı sıkıya yemeye devam ediyoruz. Çünkü benzinsiz bir araba çalışır mı Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim, elektrikli arabalar var.
Aa, doğru söylüyorsun. Elektrikli arabalar var ama neyse işte yani benzinsiz, elektriksiz araba çalışmadığı gibi enerjisiz de insanın beyni, kafası çalışmıyor. O yüzden mutlaka yemeklerimize dikkat edeceğiz. Bol bol kitap okumamız gerekiyor. Kelime hazinemizi genişleteceğiz. Çünkü kitap okuduğumuzda sadece kelime dağarcığımız gelişmiyor Tonguç'um. Aynı zamanda hayal gücümüz gelişiyor. Kitap okurken satırları takip ediyoruz ve orada yaşananları hayal kuruyoruz. Bu da beynimizin güçlenmesini sağlıyor. Kelime hazinemizi genişletmek için de bol bol kitap okumamız gerekiyor. Ve sana çok güzel bir haberim var Tonguç Eren benim. Tatilde 3. sınıf 1. dönem full tekrar kampımız var. Bu kampta 27 Ocak Pazartesi Türkçe, Salı günü matematik, Perşembe fen, Cuma günü hayat bilgisini mükemmel bir şekilde tekrar ediyoruz. Ve 2. döneme harika bir başlangıç yapıyoruz. 3. sınıf şampiyon paketimizde bu kampta bizim en büyük yardımcımız olacak. Zoru Bankası tüm dersler, okuduğun anlama becerileri, taktikli 3. sınıf ve yeni nesil matematik 3. sınıf. Bu 4 kitap şampiyon pakette sana avantajlı bir şekilde geliyor. 1. dönem kampımıza katıl. Hem konularını güzel bir şekilde şampiyon paketinden tekrar et, hem de yeni döneme harika bir şekilde, güçlü bir şekilde başla ve şampiyonluğu kutla Tonguç evladım benim. Evet arkadaşlar, ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Kampımıza görüşmek üzere. Birinci dönem ara tatil kampında hep beraber derslerimizi tekrar ediyoruz. Dinleniyoruz, eğleniyoruz ve ikinci döneme harika bir başlangıç yapıyoruz.